Kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Öyle çok çekilecek video var ki bir bilseniz. Sürekli bir sıralama yapıyorum. Gelen istek videolarla veya da benim güncel ruh halime göre o sıralama sürekli olarak değişiyor. Bugün size en çok yapılan makyaj hataları ile ilgili bir video çekeceğim. Bu benim en gözüme batan makyaj hatalarından oluşuyor. Atladıklarım mutlaka var. Hatta çok fazla makyaj hatası yapılıyor tabii ki. Beni en çok rahatsız eden makyaj hatalarını size söyleyeceğim. En çok yapıldığını düşündüğüm makyaj hatası: cildinizden çok açık veya çok koyu renk fondöten sürmek. Bazen insanlar bilerek açık teni sevdiği için cildinden açık renk bir fondöten kullanıyor veya da tam tersi daha esmer ciltlerden hoşlandığı için daha koyu bir fondöten kullanıyor. Bunu asla yapmayın çünkü bu yüzünüze maske takmış gibi görünmekten başka hiçbir işe yaramaz. Fondöteni kesinlikle elinize denemeyin. Yüz her zaman daha çok güneşe maruz kaldığından ellerinizden daha koyudur. Fondöteni mutlaka yüzünüzde deneyin. Hatta boynunuza en yakın yerde, yani alt çene kısımlarında deneyin ve boynunuzla eşitleyin. Fondöten yüzünüzde kayboluyorsa bu sizin için doğru bir seçimdir. Yüz yine de boyundan daha koyudur. Böylece yüz tonunuzdan bir ton açık renk uyguladığınızda boynunuzla muhtemelen bütünlük sağlar. Ama unutmayın, bu herkese göre değişir. Eğer cildinizden açık renk fondöten kullanacaksanız mutlaka bir bronzer veya koyu fondöten veya da pudramsı ürünler ile alnınıza, yanaklarınıza, burnunuza, alt çene kemiklerinize ve boynunuza uygulayın. İyice dağıtın. Panda gibi görünmeyin. Gözlerinizi aydınlık göstermek için göz altlarınıza cildinizin 2-3 tonu açık renk aydınlatıcı veya concealer uygulamak son derece yanlıştır. Gözlerinizi panda gibi gösterir. Cildinizden bir ton açık aydınlatıcıyı göz iç köşenizden yaklaşık 1 santim kadar içeriden sürün ve asla şakaklarınıza kadar uzatmayın. Özellikle gözaltı morlukları gözün sadece iç köşelerinde oluşur. Gözünüzün tamamına concealer uygulamak, yani özellikle dış köşelerine doğru concealer uygulamak sadece mimik çizgilerinizi belirginleştirmekten başka bir işe yaramaz. Gözaltı morluklarında ise açık renk concealer gözünüzde morluğu belirginleştirmekten başka hiçbir işe yaramaz. Morluklarınızı daha da belirgin hale getirir. O yüzden kendi cilt tonunuzda bir aydınlatıcı kullanın.
İpucu: eğer morluklarınızın kamufle olmasını istiyorsanız her zaman cildinizden 1-2 ton koyu renk kapatıcı sürün. Bu benim açık cilt tonum. Bu da koyu cilt tonu. Önce koyu rengi sürüyorum ve üzerine açık tonu sürüyorum. Bu hem morluklarımı kapatıyor hem de göz altlarımın daha aydınlık görünmesini sağlıyor. İpucu 2. Fondöteninizden çok ince bir kat konsilerinizin üzerine sürerseniz renk bütünlüğü sağlamış olursunuz. Kaşlar. Kaşlarınızı boyarken asla kendi kaşınızdan bir ton daha fazlasından koyu bir renge boyamayın. Kaşlarını siyah renge boyayan kızlar görüyorum gerçekten. Bu şekilde görüldüğü gibi düz bir şekilde boyamayın ve asla bastırmayın. Kaşlarınızı kendi tonunda yarım veya bir ton koyusunda boyayın. Ve gördüğünüz gibi ince çizikler halinde boyayın. Bunlar kendi doğal kıllarınız gibi görünmesini sağlayacaktır. Bir tarama fırçası ile mutlaka tarayın. Bu hem kaş boyanızı güzelce karıştıracak hem de doğal çizgilerin oluşumunu sağlayacaktır. Kalemin ucunun iyi açılmış olmasına emin olun. Kaşlarımın boyasını şu anda temizliyorum ve kalemle yeniden sürüyorum. Yine aynı şekilde doğal kılların yönünde boyuyorum. Bir tarama fırçası ile yine tarıyorum. Gördüğünüz gibi sol taraf sağ taraftan daha doğal durdu. Kaş yüzün en belirgin yerlerinden biridir ve hata kabul etmez. Allık. Aşırı belirgin allık kullanmak ve allığı tüm yanaklarınıza uygulamak en büyük hatalardan bir tanesidir. Asla büyük fırça kullanmayın. Pudra fırçası gibi fırçalar kullanmayın. Her zaman daha küçük, daha az tüylü fırçalar kullanın veya bu şekilde açılı fırçalar kullanabilirsiniz. Allığı fırçaya batırıyorum ve fazlasını vurarak alıyorum. Daha sonra elimin tersinin üzerine fırçayı gezdirerek tamamen fazlalıktan kurtuluyorum. Gülüyorum, elmacık kemiğimin en yüksek yerine, tam gözümün bittiği yerin tam alt kısmından başlayarak şakaklarıma doğru allığımı sürüyorum. İyice karıştırıyorum. Saç çizgisine kadar uzatmıyorum. Saç çizgisine gelmeden allığın solmuş olması gerekiyor. Eğer fazla gelirse pudra ile birazcık üzerinden geçip fazlalığını alabilirsiniz.
Yanaklarınızın tam üstüne allık sürmek tamamen tercih meselesidir. Bazı yanaklarda güldüğünüzde yanaklarınızın üzerine sürmüş olduğunuz allık elmacık kemiklerinizdeyken normal durduğunuzda aşağıya doğru kayabiliyor. Özellikle yanaklarda kızarıklık problemi olanlar için bu ciddi bir mesele haline gelebilir. Ancak allığın yanakların tam üstüne görünmesi gerçekten sevimli bir görüntü veriyor. Dünyada birçok makyöz sağlıklı bir yüz görüntüsü için yanaklara hala allık uyguluyor. Diyelim ki özel bir partidesiniz. Bütün bakışlar sizin üzerinize veya biriyle flört ediyorsunuz ve ona gülümsemek istediniz. Aman tanrım, korkunç bir görüntü. Artık ağzınızı kapatsanız da o görüntü kimsenin gözünden gitmeyecek. Dişlere bulaşmış kırmızı ruj, özellikle kırmızı koyu renkli rujlar dişlere çok kolay bulaşabiliyorlar. Bundan kurtulmanın yolu ise dişinizi bir pamuk yardımıyla temizleyip üzerine de biraz vazelin sürmeniz. Böylece rujun bulaşmasından kurtulmuş ve aynı zamanda dişleriniz parlaklık kazanmış olacak. En çok yapılan makyaj hatalarından bir tanesi. Ben de hızlıca makyaj yaptığımda bunu yapıyorum. Dudakların birleştiği yerlerde açıklık kalması ve oralara ruj uygulanmaması. Diğer biri de yine koyu renk ruj uyguladığınızda dudaklarınızın iç kısımlarına ruj sürmemeniz. Bu özellikle koyu renklerde inanılmaz belli oluyor. En çok yapılan makyaj hatalarından bir tanesi göz kapaklarına bulaşmış rimel. Bu en yakın arkadaşınızı bile rahatsız edecektir. Biliyorum hepiniz çok üşeniyorsunuz. Ben de aynı şekilde makyaj temizleyicinize batırılmış makyaj pamuğunuzla göz kapaklarınızdaki rimelleri mutlaka temizleyin. En çok yapılan makyaj hatalarından bir tanesi benim de sıkça hızlı bir şekilde evden çıkarken yaptığım makyaj hatalarından biri. Eyeliner'ın dibinde boşluk bırakmak. Eyeliner'ı sürdükten sonra mutlaka kirpik diplerine eyeliner fırçanızı değdirerek oralarda boşluk kalmadığına emin olun. Hepsi bu. Eğer bu video hoşunuza gittiyse lütfen bu videoyu beğenin ve sosyal ortamlarda paylaşın. Mutlaka ve mutlaka yazdığınız her yorumu okuyorum. Lütfen videolarımın altına yorumlarınızı bırakmaya devam edin. Beni www.sebibebi.com'dan takip edebilirsiniz. Facebook hesabım facebook.com/nelervarneler. Sizi çok seviyorum ve yeni videolarda yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın diyorum.